Merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bir deney yapacağız. Elimizde süper mıknatıs var. Süper mıknatısı kullanarak denizdeki metalleri toplayacağız. Bakalım şansımıza neler gelecek. Çevre kirliliğine dikkat çekmek için bu çalışmayı yapıyoruz. Hard disk içerisinden çıktı bu süper mıknatıs. Yapıştığı zaman bir metale ondan ayrılmıyor. Yani doğal mıknatıs yapıştığında ayrılmadığı için biz bunu kullanacağız şimdi. Bakalım şansımıza neler gelecek. Daha evvelden 5 tane atış yaptık. Bir tane kova sapı geldi. Bir tane vida geldi. Bir de denizin dibinde aşırı miktarda metal tozu var. Onlar geliyor. Bunları kullanarak sinter metal üretimi yapılabilir. Bu metali değerlendirmek lazım. Yani denizlerden aşırı derecede metal tozu çıkıyor. Bunu değerlendirmemiz gerekir. Şimdi kumdan atmaya çalıştım karadan. Olmuyor. İleri gitmiyor. İlla böyle iskele gibi bir yer olması gerekiyor. Şimdi çalışmamızı yapalım, bakalım neler çıkacak karşımıza. Yavaş yavaş tarıyoruz. %40 şansımız var. Şu an boş geldi.
İskelede atış yaparken o 5 atışı teyzenin biri geldi. Dedi pet şişeyle ne bu dedi, olta dedim. İşin pet şişeyi gördü tabii. Çamaşır ipiyle balık mı tutulur dedi. Neye mi koyuyorum peki dedi. Dedim metal koyuyorum dedim. Metal balıkları tutacağım dedim. Ondan sonra çektim. Vida geldi. Bunlar korktular. Bir de siyah metal parçaları geldi. Siyah metal parçaları gelince bir korku sardı onları. Ne oluyor diye. Değişik bir şey zannettiler. Hakikaten pis bir görüntüsü var. Simsiyah metal parçaları geliyor.
Orada balıklar var.
Abi biraz böyle çapraz atabileceğim. Bu iskelede bir şey çıkmıyor. Burada pek tutmuyorlar insanlar. Nüfusun az olduğu bir yer. Büyük kumda burası. Küçük kumda da daha fazla insan var. Orada bir sürü metal geliyor esasında. Şimdi büyük kumda temiz diyorduk arkadaşlar. Çok ileri atma fırsatım oldu. Şu an görüyorsunuz bir sürü metal parçası geldi. Metal tozu. Bunları tekrardan üretilebilir esasında. Deniz yosunlarının arasından çıktı bu. Onu göstermek istedim. Tekrardan atışlarımıza devam edelim. Madem buradan bir şey çıkacak gibi. Metal parçalarını temizliyorum. Tekrardan atacağım.
Yine yoğun miktarda metal parçası geldi arkadaşlar. Aşırı. Görüyorsunuz kalınlığını. Deniz yosunu da geldi. Bunlar içerisinde de ağır metaller var büyük ihtimalle. Yapışıyorlar. Kalınlığını görüyorsunuz. Bunların her birini metal işleme prosesine soksak şekilleniyorlar da aynı kuzey doğu yönünde yönleniyorlar. Tekrardan üretim sağlayabiliriz. Bak, bir tomar metal parçası geldi. Çamur değil arkadaşlar bu. Ayrılmıyor. Yani biz burada denizden yoğun miktarda sinterleme için toz üretebiliriz. Tekrardan şansımız deneyelim. Uzağa attık. İpimiz biraz kısa. Teyzeler bayağı korkmuştu. Pet şişeyle, çamaşır ipiyle balık mı yakalanır? Bir de neye mi takıyorsun dedi, ben de <laughs> metal yeme. İlginç bir şey. Belki zengin olabiliriz. Bir altın kolyenin zinciri metalse takılabilir. Düşürmüş olabilirler denizde. Şansımıza ne gelecek bakalım. Balık tutmuş gibi hissiyat oluyor. Büyük kova sapını mesela yakaladığımda balık tutmuş gibi hissiyat yaratıyor.
Oğlum ben seni çok kötü vurdum lan attım. Geliyorum geliyorum, tekerlekten çık.
Eğlenceli oluyor esas.
Yapma. İlk ben
Sen atlamayacağım oğlum, kafana.
Bakalım yine yoğun miktarda metal geldi. Metal toz. Kumlu iskelesinde bu kadar yoğunlukta değil de burada aşırı miktarda geliyor. Bir tomar. Deminkini atmıştım. Yine bir tomar atıyorum arkadaşlar. Evet. Daha ilginç şeyler gelirse sizinle paylaşacağım. Şimdilik videoyu kapatıyorum.